İstiklal Yolu Zafer Yürüyüşü'nün 5. gününde Kastamonu'ya ulaşıldı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İstiklal Yolu Zafer Yürüyüşü'nün 5. gününde Kastamonu'ya ulaştıklarını bildirdi. Özdağ, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. İstiklal Yolu Zafer Yürüyüşümüzün 5. gününde Kastamonu şehir merkezine ulaştık. Kastamonu halkı ve esnaflarımızla buluşmamız sonrasında yarın Anıtkabir'e doğru yürüyüşümüze devam edeceğiz.
10 dakika ihtiyaç molası.
Yavaş. Dikkat edin diyorsunuz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz başkanım.
Sağ olun. Bugün Kastamonu'dayız. Ankara'ya gidiyorsun.
Storylerinizi izledim başkanım.
Efendim?
Storylerinizi izledim diyorum.
Özledin mi? Tamam. Peki, gözlerinizi öpüyorum.
14'te Kışla Park'tayız çocuklar.
Kastamonu'ya geldik ve şimdi Kastamonu il merkezine geçiyoruz. Orada vatandaşlarımızla bir süre sohbet edeceğiz, esnaf ziyareti yapacağız ve bu yürüyüşün anlamını anlatacağız, paylaşacağız. Zaten Kastamonulular bu yürüyüşü tarihsel olarak gerçekleştirenlerin başında geldikleri için en iyi bilenlerin de başında geliyorlar. Ve her sene 9 Haziran'da bu yolda İnebolu'dan Kastamonu'ya kadar süren bir yürüyüş gerçekleşiyor. Bizim yürüyüşümüz bundan farklı olarak silahların ilk indirildiği gün 28 Ağustos'ta başladı ve Kastamonu'ya kadar değil, İstiklal Harbi'nde olduğu gibi Ankara'ya kadar, Anıtkabir'e kadar devam edecek ve yarın bu gece Kastamonu'nun misafir olduktan sonra yarın da tekrar yola çıkacağız. Çankırı'ya doğru yürümeye devam edeceğiz. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Benden çek, benden çek onu.
Merhaba, merhaba güzelim. Nasılsın? Sağ ol, çok hoş bulduk. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi hadi çabuk. Bence çabuk. Tamam.
Evet.
Hadi gelin.
Gelin bakalım.
Evet, değerli Kastamonlular, değerli Zafer Partililer, İstiklal Yolu Zafer Yürüyüşü'nün Kastamonu etabını tamamlamış bulunuyoruz. 28 Ağustos'ta yola çıktık İnebolu'dan. Çünkü 28 Ağustos İnebolu'dan 1920'de ilk silah sevkiyatının Ankara'ya başladığı gün ve sizler Kastamonu'da her 9 Haziran'da yapıyorsunuz bu yürüyüşü. 9 Haziran ise 1921'de Yunan Deniz Kuvvetleri'ne ait iki savaş gemisinin İnebolu'ya saldırdığı ve bombaladığı gündü. Biz İstiklal Yolu'nu Ankara'ya kadar 1922'den sonra ilk kez yürümeyi hedefliyoruz ve bu yürüyüşü Ankara'da bitireceğiz. Siz sevgili Kastamonluları da hem Kastamonu'da yaptığımız yürüyüşe hem de daha sonra Çankırı ve Ankara'da yaptığımız yürüyüşe Anıtkabir'e kadar özellikle gençleri davet ediyorum. Gelin birlikte yürüyelim. Cumhuriyet'in çünkü 100. yılını kutluyoruz ve sadece İstiklal Yolu'nda verilen mücadele Cumhuriyet'in ne kadar zor kurulduğunu büyük emekler, çabalarla, fedakarlıklarla kurulduğunu zaten gösteriyor bize. Biz de şimdi dedelerimize ve ninelerimize olan şükran borcumuzu bu yürüyüşle ortaya koyarken öte yandan da Cumhuriyetimizin 100. yaşını kutluyoruz. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.